Evet arkadaşlar, bugün günlerden beş Nisan Pazar günü. İşin garip tarafı kargo geldi pazar günü, hem de P T T tarafından. Yine ben sadece belli bir miktar ücret ödeyip bir Hot Wheels lotu aldım. bir altmış dört lot. İçinden ne çıkacağını bilmiyorum birkaç model dışında. Bu da muhtemelen bir tane araba almıştım, oydu. Kargoları ben tabii malum korona var. Kargoları aldıktan sonra birkaç gün dışarıda bekletin ya da aldıktan sonra kolonya ile dezenfektanla temizleyip açabilirsiniz. Ben temizliğini yaptım direkt. Şimdi araçlarda ne var ne yok hemen bakalım. Evet, bu açıkta geldi. Herhangi bir poşete sarılmamış. Araç ne? Ford Police diyor. Büyük ihtimalle Taunus ya da Taurus. Amerikan polis arabası. Şöyle odaklatayım. Matchbox. Bunu koyalım kenarıya. Şimdi bunu alalım. Her zamanki bıçağımızı. Açmaya devam edelim. Yine Peker abimden aldım. Fiyat bilgisi aramızda kalsın. Çok paylaşmayı sevmiyorum. Mercedes C kasa. Bende bunun sağlamı da mevcut. Ama güzel model. Hani eksiği de yok. Hatta ben bunu metalini söküp çıplak kasa olarak bıraksam daha hoş bile durabilir. Şöyle. Mitsubishi Lancer Evo. Bu ağır hasarlı herhalde ya da rally'den dolayı taklalı gibi duruyor. Real Toy'un bir elli sekizmiş bu, bir altmış dört değil. Aracın tavan yamuk. Ön cam yok. Yani cam, ha, cam yok diyelim biz buna direkt. Ama araç fena durmuyor. Hoşuma gitti. New Beetle. Bunun arka teker gitmiş. Camlar zımparalı kişi var. Bu da Real Toy'un. Bu da bir elli yedi ölçek. Bu hangi araba? Ee, markayı çıkartamadım şu an. Mitsubishi Eclipse. Heh. Neyin bu? Hangi üreticinin? Bu da Matchbox'ın. Şöyle. Boyası yıpranık halde. Camlar eskimiş. Burada bir tane de tavanı olmayan bir Mini Cooper var. Mini Cooper demişim. New Beetle yine. Bu da yine Matchbox'a ait. Burada bir Range Rover var. Muhtemelen Carrarama üreticisi. Evet, bu logo Carrarama'nın yeni ismi Hogwell'di yanlış hatırlamıyorsam. Araba güzel. Gayet de hoş. Sadece tek sıkıntısı bir tane jant kapağı yok. Yazıcıdan basmayı deneyeceğim. Basabilirsem takarım. Bunu da vitrine koyarım. Ön cam yok. Olmasa da olur. Çok önemli değil. Evet, bunun içinden bir tanesini ne olduğunu biliyorum. Çok da güzel duruyordu. Sağ olsun kırmayıp yollamış Peker abim. Alfa Romeo. Ee, herhangi bir marka şeyi yok. Üretici bilgisi de yok. Made in China. Ama görsel olarak gayet hoş duruyor.
Hani boyası da fena durumda değil. Hoşuma gitti araba. Bu hangi arabaydı? Audi beş yüz Turbo. Kapı açılıyor. Kapıları açılıp kapanabiliyor. Üreticisi yazmıyor. Ee, bunun üreticisini merak ettim. Bilgilendirme yaparsanız çok mutlu olurum. bir altmış beşmiş bu da. Lastikleri yok. Boyası kötü durumda. Sanırım çek bırak şeklinde. Üreticisi Saeco olması lazım. Bende bunun lisanssız hali vardı. Bu da gayet güzel olmuş. Peugeot iki yüz altı V R C. Buna bir jant lastik yaptık mı yine sergilenebilir duruma gelir. Hani boyası çok da kusurlu gördüğüm bir yer yok. Genel kondisyonu da düzgün. Burada dört tane araç var herhalde. Ne var ne yok bilmiyorum. Ee, komple kutu açılımı yapmak isterdim ama hani kargo ben yokken gelmiş. O yüzden kutuyu açıp öyle almışlar içeri. İki tane çıktı içinden. Hemen bakalım ne var ne yok. Porsche Panamera Turbo Hot Wheels'ın. Bunun yanlış hatırlamıyorsam bende kapalı kutusu vardı. Ya da o da arkadaşımda vardı. Çok net hatırlamıyorum. Bu hangi araba? Yine Hot Wheels'ın Lotus Esprit. Bu da gayet güzel durumda. Hani linç etmeye gerek yok. Bu kör, şu an ucundaki takılı bıçak kör. O yüzden hani poşeti keser ancak. Metale çizik atmaz. İçimiz rahat olsun o konuda. Bu hangi üreticinin? Bu da yine Matchbox'a ait. Ford F serisi yazmışlar. bir yetmiş dokuz ölçek şurada yazıyor. Yani model olarak güzel. Bir tane mikrobüs çıktı. Bu da yine Real Toy'a ait. Ölçek bilgisi yazmıyor. Muhtemelen bir altmış dört bir yetmiş o civarlardadır. Bunun yine jantlar ufak sıkıntılı. Başka da bir şeyi yok. Açıkçası birçoğu sergilenebilir pozisyonda zaten.
Evet, bir tane de klasik çıktı. altmış yedi model Camaro diyor. Açıkçası ben klasik biriktirmeyi çok sevmiyorum. Daha çok ben şu gruptakiler gibi araç biriktirmeyi seviyorum. Ama yine de sağ olsun güzel de bir modele benziyor. Şimdi kaç tane araba çıktı içinden? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane Hot Wheels ya da bir altmış dört ölçek. Bir tane de bir otuz iki çıktı. Şimdi bir tane daha kargom vardı. Bu muhtemelen tahmin ettiğim kargo. Bunun içine bakalım ne var ne yok hemen. Kaan kardeşimden, e, biz bir takasa girmiştik. Kendisinden bir adet de elektrik bandı çıktı içinden. Güzel hediyesi için teşekkür ediyorum diyeyim. Peugeot beş yüz dört ile takasa girmiştik. Aracın birkaç ufak sıkıntısı var. Yani benim için çok da bir sıkıntı sayılacak bir durum yok aslında. Hemen açıp bakalım. Tabii ben burayı bir altmış dörtler için ayarladığımdan dolayı şu an kadrajda bir sıkıntı çekiyorum. Aracın bildiğim kadarı ile, ki zaten anlaşıldığı da üzere, ön tekerleklerdeki aks yok, silikon yapılmış. Arkalarda bir sıkıntımız yok. Önler silikonlu. Ee, ön aksı bulamamıştı. Onun için başka bir aks yolladı. Ben bunu buna uygun şekilde ayarlamaya çalışacağım. Arka tampon yok. Yine kendisi bana bulamadığını ifade etti. Çok da büyük bir problem sayılmaz. Onun dışında motor gözüküyor mu? Motor güzel. Sanırım orijinalinde boyalı mı bilmiyorum. Farlar sarı. Hoş bir hava katmış. Hemen kapısını açalım. Evet, içeride de herhangi bir kırık eksik göremedim. Hani aracın iki sıkıntısı var. Aks ve tampon. Başka da güzel hani bir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Bunu ben hatta bu şekilde alıp vitrine bile koyabilirim. Bakalım. Yok ya, kafa çok basık. Ben bu şekilde sevmiyorum. Evet, araçlarımız bu şekilde. Kutu açılımı bu şekilde. Ee, kargo firmalarında şöyle bir durum söz konusu. Özel kargo şirketleri çalışıyor. Fakat P T T geçici bir süre olması lazım. Tam emin değilim. Bu sosyal yardımlaşma, sosyal yardımdan dolayı, bu para mevzularından dolayı yoğunluk oluşmaması adına P T T şubeleri geçici bir süre ya da hani belli bir süre için kapattı ya da bir kısmını daha kapattı. Küçük şubeler zaten kapalı. Merkezlerde de işlem yapılmıyor diye biliyorum. Çünkü ben bu hafta iki defa kargoya çıktım.
Daha doğrusu hem kargoya çıktım hem de bana kargo gelecekti. Onlarda <coughs> sıkıntı oluştu. İkisinde de hani karşı taraf da P T T kapalı dedi. Ben gittiğimde de P T T kapalıydı. Hani açık olan merkez şube hem de. P T T'de durum bu şekilde ama diğer kargo şirketleri taşıma yapmaya devam ediyor. Bu büyük şehirlere girişler çıkışlar konusunda da kargo şirketlerinde de hiçbir sıkıntı yok. Lojistik sağlama açısından onların izni var. Evet, araçlarımız bu şekildeydi. Şunu da şöyle koyalım. Bugünkü kutu açılışımız bu şekildeydi. on dört tane bir altmış dört ve türevleri artı bir tane bir otuz iki, bir tane de bir yirmi dört aracımız var. Bunu ben direkt aks işlemini yapıp vitrinime koyacağım. Belki ilana bile koyabilirim. Bu emin değilim. bir altmış dörtlerinde bir kısmını tamir edeceğim. Bir kısmını belki çekiliş olur ileride. O, o zaman veririm. Yeni bir etkinlik duyurusunu da yapayım hazır çekiliş demişken. Bundan sonra her ay bir kişiye ücretsiz basım jant ya da parça vermeyi düşünüyorum. kırk beş liralık ve hiçbir koşul ve şart olmadan belli sayılara ulaştıkça da büyük çekilişler yapmayı planlıyorum. İşte araba veririz, büyük bir parça veririz gibi gibi gibi. Şu an o büyük çekilişlerin altyapısını hazırlıyorum. Ee, benim amacım birilerini mutlu etmek, kazandığımı paylaşmak. Ee, durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, görüşlerinizi ve fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.